Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün ben vega:yusuf Yazıcı iki. Sen diyorsun bu kanal ne? Ne? Dur arkadaşlar. Bu kanal ne? Bu arkadaşımın kanalı, adı Epic Kayra Özbek. Kayra diye bir arkadaşım var gerçek. Hoax falan yok. Evet, şimdi ilk videomuza bakalım. Yok, ilk, ilk video değil aslında.
İstediğiniz sesi çıkartabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın ben.
Ben Kayra.
Yes, ben de Kay.
Kay ben burada Kayra Toka için varmış onda.
Evet arkadaşlar. Burada ben Yusuf'um, bu da Kayra.
Evet.
Evet arkadaşlar, bu da
Arkadaşlar burada bu var.
Arkadaşlar burada Yusuf kim diyorsan ben vega:yusuf Yazıcı ikideyim.
Evet, ben de Epic Kayra Özbek.
Evet, evet arkadaşlar.
Uy, yeşil oldu.
E, evet.
Arkadaşlar arkadaşıma abone olun yoksa ben sizi öldürürüm.
Sıcak gelmiyor.
Neyse arkadaşlar.
Hemen Roblox'tan açıyoruz.
Eş, eş. Ay yok, şimdi sıra bende. Ben.
Ben varım. Yok, en sona geçeyim. Direkt en sona geçeyim bari.
Vay yeni.
Arkadaşlar merhaba arkadaşlar, şimdi ne yapacağız? Planet Smash.
Yes.
Arkadaşlar şimdi Smash Solo Solo Smash oynayacağız.
You don't play that.
Bak.
Vega.
Aha.
Vega.
Ne Vega diyorsun?
Vega, you don't play this.
Oy. O yok artık.
Yazıcı.
Hemen yok ettik. Oy. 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 O telefonu ekliyor. Oy ne yap? Amanım aman aman. Dur bir şey göstereceğim.
Da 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 da.
Az, az dur sana bir şey söyleyeceğim.
Dur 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 dur, neyse neyse.
Az, az, az dur. E, biz bir tane bir şey yapabiliyoruz. Baksana burası bizim. Güneş kırmızı. Siyah olsun. Siyah. Em, siyah su. Bu. Bunu anlamadım. Bu da siyah.
Evet arkadaşlar. Evet, bu benim arkadaşımın kanalıydı arkadaşlar. Burada belki çok abone olur diye kapı videosu da çekmiş. Hani şu doğru oyun.
Merhaba arkadaşlar.
Hani bunu hatırlıyor musunuz?
Bugün Doors oynuyoruz. Aa, benim arkadaşım istedi, ne yapayım ki? Neyse.
Evet, yine Doors oynuyoruz.
E, ne, ne yeni?
Evet, bu kapıla oyunu.
Vay, yirmi süperciler var.
Hani şu korkunç şey var ya. En sonda.
Evet arkadaşlar. Herhangi bir bir tanesini.
Hani en sonda
Oy arkadaşlar lol.
var. <laughs> Lol demişim niye ya. Neyse arkadaşlar, bu sonuncuydu. B B. Bay bay arkadaşlar.